Selamünaleyküm, günaydın arkadaşlar. Bugün sabah koyunumuzun yemini verdik. Şu an bir de ek olarak da ara öğün ot atacağız artık. Çünkü hayvanlarımız gebeliği yaklaştı. Bir 40 günleri kaldı. Daha rahat etmeleri için bir öğün daha çıkarttık. Bu öğünde de ot attık. Şu an fasulye samanı, arpa samanı ve yulaf kersi yiyor. Ek öğün olarak da ot attık önüne. Bunu da yiyecek. Derede suyunu içip eve gidecek inşallah. Evet, koyunlar kürünleri bitirdi. Şimdi çekiyoruz ota. Buraya attım böyle ya, sığar inşallah. Çık! Üstüne çıkıyor bana pise bak hala. Köpeklerin de ahlakı böyle temiz gördükleri şeyleri pisletmek istiyorlar. Evet, daha koyunlara ilk olduğu için şu an yani ne olduğunu bilmiyorlar. Bir kere daha inerlerse artık koşarak gelirler kendileri. Ah, yavaş yavaş. Gelin. Güzel ot da güzel, yemyeşil. Yemyeşil güzel ot. Taptaze duruyor. Kokma mokma yok. Evet arkadaşlar, abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim kanalımıza destek olursanız. Kar başladı hafif. Biraz da rüzgar esiyor. Maşallah daha kışa yeni başladık. Zemheri bitti, kış başladı.